Buyurun.
Ee, E-, E Y T Federasyonu ve Gönül Boran Özüpak mevcut iktidarla görüşmedi mi, görüşmek istemedi mi, bu işin çözümü için iktidarın kapısını çalmadı mı? Yöne-, yöneltilen ithamlardan en çok, e, yöneltilen ithamlardan birisi de bu. Ve bu, bu soruya aslında bu başka bir soruydu ama peşine şöyle bir ek yapayım çünkü bununla bağlantılı. Sizin kendi söyleminize yönelik sizi konumlandırılan bir muhaliflik, tırnak içinde söylüyorum, durumu söz konusu. Bu ikisini beraber cevaplayabilirsiniz.
Şimdi iki bin on sekize gideyim. Bizim, e, iki bin on dokuzda oldu değil mi? E, seçimlerimiz ne zamandı?
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim.
O kadar çok seçim oluyor ki hangisi?
Evet, yani peş peşe gelince şimdi, e, kafada yoğun olunca tarihleri bir anda hatırlayamadım.
<chuckles>
Ee, biz sekiz on arkadaşla, bir tek kadın olarak ben, diğerleri erkek arkadaşım, dernek yöneticilerim ve E Y T'li arkadaşlarımla Fatih'te Sayın Cumhurbaşkanımızın, e, bir açık alanda kongresi vardı. E, Fatih ilçenin daha doğrusu. Oraya gittik tişörtlerimizle. Tişörtlerimizi kat kat giydik. Kadınlar bölümü vardı, erkekler bölümü vardı. Erkek arkadaşlarımız ayrıldı. Ben kadınlar bölümünde ve Cumhurbaşkanımıza şöyle, e, otobüsün üstünde beni görmemesi mümkün değil. Ben her defasında tişörtümü çıkardım. Sayın Cumhurbaşkanım buradayız diye. Emeklilikte yaşa takılanları dinleyin diye. Beni görüyor. Hemen koruma geldi, tişörtümü aldı. Bir daha çıkardım, bir daha çıkardım. Üç tane, dört tane tişörtü gösterdim. Hepsi elimden alındı. Çantamda dosyalarım vardı. Kocaman logomuzu biliyorsunuz. Onu salladım.
Peki bu çok çok affedersiniz, kat kat giymenizi ben şimdi anlıyorum. Hani her seferinde alınacağını tahmin ettiğiniz için sanırım.
E, tabii, tabii. Yani biz, evet.
Ee, ya neden böyle bir tavır oldu peki o dönemde?
Şimdi bu, bu daha, bu daha ilk başlarda. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın, e, bu anlamda, e, yani çevresindeki korumalar her türlü amblemi, işte ne bileyim bir, e, broşürü sonuçta, e, koyduruyorlar kenara.
Hı hı. Hımm.
Onu geçtik. E, hmm, yerel seçimlerde muhtarlar seçimi miydi? Yok. Gene bir tarih şeyinde Haliç Kongre Merkezi'nde yine korumaların Ee, sandalyemde oturamıyorum ama. Öyle kurtluyum ki Cumhurbaşkanıma bir haliyle uzanmak istiyorum. Sesleniyorum. Bir koruma burada, bir koruma burada. Ee, en son safhada Cumhurbaşkanımız dedi fotoğraf çektirilecek. Platforma çıkıp da. Ben bir anda öyle bir kalabalıklaşıyor ki üç dört e, o kalabalığın şeyini bekledim kenarda. Bunun fotoğrafları da mevcuttur. En son girdiğim noktada gene dışarıda kaldım. Açtım erkek arkadaşların e, fotoğraf çektirmek isteyenleri. Ben dedim Cumhurbaşkanımın yanına gideceğim. otuz saniye kendisiyle görüştüm. otuz otuz beş saniye. Ama bir taraftan da şeyler çekiliyor benden. E, korumalar indirmeye çalışıyor. Ben dosyamızı da verdim. Kart vizitimi de verdim. Ben sizi biliyorum dedi. Hayır Sayın Cumhurbaşkanım dedim. Bizi yanlış biliyorsunuz dedim. Bizi bizden dinlemenizi istiyorum dedim. Ee, öyle bir süreç geçti. Şimdi ben iktidarımızla, muhalefetimizle görüşmek istemeyen ben bu haliyle o ortamlarda niye bulunayım? Her gittiğimizde ya da şu anki Çalışma Bakanımızı, bakın Arzu Lastikçi bizim İstanbul Dernek Başkanı arkadaşımız ve federasyon e, genel, e, genel sekreterimizdir kendisi.
O bir görüşme gerçekleştirdi AK Parti Grup Başkan Vekiliyle.
Gerçekleştirdi, evet.
Hı hı.
Şimdi her gün bakın bir gün o arıyorsa ertesi gün muhakkak ben arıyorum. Ya bizim iktidarımızla görüşmeme gayretimiz olabilir mi bu mücadeleyi veren kişi olup da? Evet, muhalefet partilerinin bütün kapıları açık. Hepsinin kapıları açık. Biz geçmiş zamanda ee, kimle diyeyim, gene adını hatırlamaya çalışıyorum. Grup Başkan Vekili.
Erkan Akçay mı?
Makamın yok. E, iktidar partisinin. Erkan Akçay'a da geleceğim.
Hı.
Oo, Erkan Bey'e de geleceğim. Ee, neler yaşadığımızı. Ee, ismini hatırlayamıyorum. Hatta hala grup başkan vekili iktidarımızın e, bir on beş dakika makamında görüştük. Ben külliyeye gittim sevgili arkadaşım. Beştepe'ye gittim. Cumhurbaşkanımızın baş danışmanıyla görüşmek üzere.
Yakın bir dönemde görmüştüm o fotoğrafları.
Bu, bu, evet bu e, Hasan Doğan makamına dosyamızı Cumhurbaşkanımıza iletmek üzere sundum.
Çok olmadı.
Hem detaylı bir dosya, daha doğrusu sundum diyorum ama sunduk bu arkadaşlarımızla, yönetici arkadaşlarımızla.
Yani bunu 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 daha e, nasıl izah edeyim yaptığım görüşmeleri? İmza kampanyası. Ben kendim bizzat kendi ağzımdan verdiğim mücadelede federasyon olarak bunun hepsi sayfamı incelerseniz boy boy fotoğraflarını görürsünüz. Bizzat kendim e, mektup yazdım. Mektubu paylaştım. E, beş milyon imza kampanyası düzenledik. Hem görüşmek istiyoruz, randevu istiyoruz, sorunumuzu çözün diye. Federasyon olarak daha ne yapayım? Ha, şuna geldiniz, şu sorunuz da var. Gönül Hanım, Gönül Hanım'a muhalif kimlik, Gönül Hanım'ın mücadelesine muhalif kimlik yakıştırması. O kadar renkli bir topluluğuz ki herkes size inanır ya da inanmaz. Ortada mücadeleyi baz almaları gerektiğine inanıyorum. Yıllarca mücadelemizde evet muhalefet partileriyle görüştük, görüşmeye devam ediyoruz. Niye? Onlar da bir baskı unsuru. Niye? İktidara talip siyasi partiler. Sizin hakkınızı vereceğim dediği süreçte bütün kapıları açıyorlar. E şu an iktidarımız bizimle bir çalışma yapıyor. Elbette ki o çalışmayı federasyonun e, çatısı altında yürütmüş olmuşluğu e, bu kitleyi en memnun edici bir süreç olacaktır. O yüzden kimse böyle muhalif kimliklermiş, şunlarmış, bunlarmış. Yani şu gönüllülükle yürüttüğümüz süreci emin olun yıpranmışlığı kenara koyduk. Maddi anlamda gideni kenara koyduk. İnandığımız davada biz gereken neyse o sorumlulukla üstümüze düşen her bir şeyi yapma, e, nasıl diyeyim, sorumluluğunu, misyonunu, vicdanını taşıyoruz. Demin dedik ya tek formül, e, elli yaş sınırı olabilir mi? Hayır, hiçbir arkadaşımın sekiz Eylül doksan dokuzda da girenin aynı anayasal hakkı olduğunu savunuyoruz. doksanda da girenin, doksan beşinde, seksen sekizde de girenin anayasal hakkıdır. Bunun on beş yılı var da bekleyecek süreçte hadi bir beş yıl indirdik de on yıl daha bekleyeceksin. İstemiyoruz biz bunu.
Peki size şey soracağım. Cumhurbaşkanı demiş ya ben sizi biliyorum diye mesela. Orada ben soruları hazırlarken aklıma şöyle bir şey geldi. Bugüne kadar E Y T kitlesinin işte daha çok Twitter'dan ses, sesini çıkarıyor, tekler oluşturuyor.
Evet.
E Y T kitlesi muhalif bir kitle olarak, yani muhalefetle iş yapan bir kitle olarak e, aktarılıp bu yüzden e, muhalif göründüğü için bu işi çözmemiş olabilirler mi yani? Bugün hani şimdi çözmekle ilgili farklı bir şey yürütülüyor. Onunla ilgili başka bir soru soracağım ama bu sürece kadar olan ki kısımdan bahsediyorum.
Yani siz e, mücadele veriyorsunuz, mitingler yapıyorsunuz, sosyal medyada Cumhurbaşkanımıza sesleniyorsunuz, Çalışma Bakanımıza sesleniyorsunuz ve size algılarla bir kimlik yerleştirmeye çalışıyorlar. Tabi bu bizim e, önceki mücadeleden bu yana gelinen süreçte erken emeklilik istiyorlar algısı vardı biliyorsunuz. E, arkasında işte e, çift dikiş, Sayın Cumhurbaşkanımızın söylediği çift dikiş cümlesi var.
Hı hı. Bir de çift dikiş vardı.
Yani bir algılarla biz bir de o haliyle mücadele etmek zorundayız.
Bir de şey vardı. Bence en önemlisi seçim kaybetsem de çıkmayacak gibisinden.
Yokum, yokum demişti yine Sayın Cumhurbaşkanımız.
Evet, bu çok şeydi.
Ama gelinen süreçte bugün e, emeklilikte yaşa takılanlar için bir çalışma var. Şimdi siyaset o kadar, hani biz siyaseti bilerek bu işin içerisine girmedik ama işin içerisine girdiğimiz vakit saati saatine uymayan, günü gününe uymayan o kadar çok şeylere tanık oluyoruz ki. Şunu da söyleyebilirim. Ee, derneklerimiz ve federasyonumuz olarak gerçekten üye arkadaşlarımızın, yönetici arkadaşlarımızın ya da gönülden bağış yapıp e, onların mücadelesiyle verilen bir e, şey taşıyoruz. E, ayakta kalma e, mücadelesini taşıyoruz. Biz mitingler yaptık biliyorsunuz. E, ya da işte bir toplantı yapıyorsunuz ya da en basitinden bir stand kuruyorsunuz. Kime gideceğiz arkadaşlar?
Hı hı.
Kimden destek isteyeceğiz? İktidarımız zaten bizi görmüyordu biliyorsunuz. Ya muhalefet partilerine bize destek olun diyeceğiz. Belediyelere gideceğiz. Şu ana kadar biz e, hani bir şeylik olmasın ama e, o algılardan dolayı AK Partili bir ilçede stand kuramıyorduk.
Hı.
Niye? Bize izin çıkmıyordu. Neden? Belediyeden izin çıkmıyordu. Emniyette hiçbir sıkıntımız yok. Bakın emniyet yaptığımız bütün etkinliklerde birbirimize teşekkürlerle uğurlanıyoruz. Biliyorlar ki emeklilikte yaşa takılanlar kırmadan, dökmeden anayasal hakları için demokratik süreç içerisinde mücadelesini veriyor. Ama biz bir AK Parti'nin ilçesinde e, ki Arzu Hanım'ın çalışmasıyla o da bir yerde İstanbul'da kırılmış durumda. İstediğimiz yerden artık standımızı alabiliyoruz.
Evet.
Yani Destek, desteğe ihtiyacınız var. Belediyeye gideceksiniz. Bugün sendika bile bir platform kurdururken dedim ki nasıl yapıyorsunuz? Belediyelerden destek alıyoruz. Otobüslerle arkadaşlarımız kimisi ulaşamadığımız noktada kumbarasını kırıp da geliyor. Kimi belediyeye de nazımız geçmişse e, böyle bir ortamda e, çoğunlukla alamıyoruz. Hep kendimiz e, bu desteği e, E Y T Birliği kardeşliğiyle yürütüyoruz ama elbette ki bir belediyeden e, bir sendika, bir sivil toplum kuruluşu olup da böyle bir hakkımızın da olduğunu biliyoruz.